Ağaçta biri var. Lan ev görüyor.
Ananı. Gel gel gel, son bir kaldı gel.
Bir tane kalkanım var. Adam şurada. Durunca sıkalım mı?
Gördüm onu. Sol şurada var. Durursa yapıştırırım ona. 3 seviye kaskı var bu arada. Çok iyisin.
Aldı bana kanka.
Abi biri sağa atsın.
Aldım.
Sağa gelebilir, dikkat edin.
Ben buranın peşini açıyorum sağdan.
Şurada. Onanı.
Nerede? Tam gördüm.
Baydım onu.
Çok iyisin.
Çok iyisin lan.
Şura var, halledeceğim onu. Çok iyisin.
Baydım son bir.
Son bir işaretimde.
Oyna aşağı Burak.
Yeşilli birini baydım ben. Araba geldi şuraya.
Ev oynayın. Ev oyna.
Ya oraya.
Çabuk aşağı in. Çabuk aşağı in.
Şurada. Oy.
Aldım onu.
Kimi vurdunuz?
Yukarıya. Burası temiz.
Aşağı eve mi vurdum? Abi tepe var.
Evet evet, burası temiz.
Tepe işaretledim yer bak. En az iki.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Emre hemen ateş etme, ben bir mevkiye geçeyim.
Görmüyorum ki, görüş yok.
Tamam.
Şuradaydı. Sağ tepemiz gelebilir. Araba geliyor soldan.
Abi zıplayamıyorum ya.
Sol. Tam duydum. Spreyleyeceğiz onu. Bekleyin.
Gelsin.
Durdu. Gömün kendinizi.
Tamam, tepe darlayacak.
Gördüm.
Sağda var.
Oradan da araç geldi. Ne oluyor ya?
Tek tek gelin lan. Araba durdu. Birbirlerini gördüler.
Aha.
Tamam yesinler yesinler yesinler, bırak yesinler.
İyi lan. Eve gelecekler. Baydılar buradan birini.
Tamam. Solla açacağım.
Dikkatli olun. Ben arkadayım. Geliyorum abi ben de.
Abi buraya oynamasak mı? Bak görüyorlar. Ağaçta biri var. Lan ev görüyor.
Ananı. Gel gel gel, son bir kaldı gel.
Görüyorlar.
Gelemiyoruz kanka.
Sisle o zaman burayı. Son bir kaldı.
Gelemiyoruz Burak.
Son bir. Taşa geç. Ulan mis gibiydi ya. Sağlı Emre geç. Sağlı sağlı sağlı. Var mı başkasınız?
Yok.
Bende yok.
Çok iyisin. Tut kanka beni. Umut koruman lazım.
Çok iyisin Umut.
Çok iyisin. Çok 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 çok.
Çok iyisin oğlum.
Patlayan aracın orada.
Tamam bekle. Göm kendini, sakın düşme.
Sakin.
Cam basacağım, direkt sağdan açacağım. Bekle Emre. Bir saniye bekle. Yapıştır. Çok iyisin.
Bitti mi? Helal.
Abi
Bitti.
Bitirdi mi?
karşı tepeye Burak, sen de karşı tepeye.
Lan. Kalkana geç.
Ne avradım.
Kalkana geç.
Geçtim geçtim.
Faydası var.
Abi bayılma. Ben de bayılacağım. Bunlar son ekip olabilir mi?
Birini aldım. Tamam, birini aldım.
Olamaz. Sağımız gelecek, sağımız.
Sisin var mı buraya?
Abi o kadar kötü yok yok.
Benim de smoke bitti.
Ben de
Nerede adamlar?
Tepe tepe karşı tepe.
kötüyüz abi, geri çekilin.
Gelecekler, gelecekler. Ayarlayın silahları.
Bandajdayım.
Alan dışılar. Bunlar niye gelmiyor?
Gelecek. Çıktı araba. Araba çıktı.
Bekle.
Spreyle.
Bendeyim. Basamıyorum ki.
Ulan bir tane mi demez? Oyna tepeye doğru. Bu durmaz ya, bu devam edecek.
Gitti gitti o gitti. Önümüzü alacaklar.
Tamam loot yapalım, loot.
Takla falan atma ihtimali var.
Sol, buggy.
Bagi.
Tek kişi.
Bir body'si var.
Abi ben loot'a gidiyorum. Groza vardı orada. Groza'yı alacağım. Beyler geri gelin. Ben Groza'yı almaya gidiyorum.
Çok kötü, çok kötü şeye geçiyor. O araba aşağı inecek.
Smoke falan alalım.
Eve duracak o araba.
Sakin oynayın. Bak smoke'umuz falan yok.
Abi arkadan ineriz. Abi arkadan aşağı ineriz.
Topla abi, ne var ne yok. 556 da alman lazım bana.
Smoke falan topla abi.
Abi siz de gelin.
Gel Burak, ben sana vereyim.
Bomba falan alın.
Gel Burak gel. Sal kanka sal.
Onun aşağı. Ay düştüm sandım lan.
Gitmek bir şey toparlayalım. Bir şeycik toparlayalım kanka, hiçbir şey yok.
Alan inşallah uzağa vermez.
İnşallah.
Gelin abi gelin. Bir sürü loot var.
O çok iyi. Alan çok
Çok
Tam yakın alan.
iyi.
iyi.
Muhteşem. Sollu sollu ineriz abi aşağıya. Sollu sollu.
Yarım yelek bıraktım buraya. Yarım.
Full yelek varmış.
Kar var burada.
Kar falan istemiyorum da. O kalkanı kıracaktı, tamam.
Bomba falan alın abi.
Tamam mı? O sözde kalkanı kıracaktı. Bu ağzına bir vurdum KNT'yi.
Bunlar
Bir daha bakmadı kimse.
Zaten yapmasaydın %100 ya ben yaşamaydım ya ikimiz beraber yaşamaydık.
smoke'umuz yok bu arada.
Ben çıkar yolu bulduydum. Ben uzayacaktım ama.
Yok yok öyle.
Şu önümüz tepeye doğru açılıyorum diyeceğim de.
Aşağı iniyoruz abi, aşağı inelim. Araba gidiyor.
Aşağı aşağı.
Abi
Sıkma abi şimdi arabaya. Nerede araba?
Gitti kanka gitti.
durdu. Durdu.
敵の位置を確認。
2.
Arabasının lastiğini aldık.
Abi oyna aşağı doğru. Aşağı doğru oynayın.
Onlar 2. Şurada Burak abi.
Gördüm. Ah lan çok yakın. Başka bir yer deniyor bana. Alana doğru gideceğiz de.
Ben aşağı indim.
Nasıl?
Şurada drop var.
Abi sağlı sağlı oynarsınız geçersiniz.
Ben geçtim. Aşağıdayım.
Ulan alan hala alanda değilim ben.
Abi önümdeki duvar çok iyi ya.
Kafamızda drop var. Alandayız bu arada, çok iyi.
Biri atay ki abi.
Son 3. Biri orada. İkisi de orada işte.
Gördüm birini, gördüm birini. Abi üçünüz falan var mı?
Var al.
Al.
Bıraktım yanına. Gel buraya bırak.
Eyvallah. Abi biri şuradaydı.
Burak abi.
Abi nasıl lan?
Aldım onu.
Canaz. Kit basıyorum ben. Emre abi bize doğru gel.
Beni şey. Bırak cover'da abim şu an.
Tamam aldım onu. Düşürdüm de aldım.
Cover'dayım şu an.
Lan. Bomba mı geldi?
Soldan açabilir. Smoke attım smoke.
Smoke smoke. Abi 300 700 MS çok fazla ya.
Şuradan geçecek o.
Enerjideyim. Kaskım yok bu arada benim.
Çıktı.
Aynen.
3 3 4 body'si var.
Ulan. Tamam sıkıntı yok. Safe alana geçin.
Abi adam önümde.
Öyle.
Tamam oyna.
Bomban var mı? At oraya.
Canı yok onun. Canı yok. Molotof var.
Kör attım.
Sağı unutma. Sağ sağ sağ.
Atayım mı oraya bomba?
Salla salla. Hallet.
Bekle gitme gitme. Emre abi bekle.
At at önündeyim at.
Bir tane daha atacağım.
Buraya geldi diğeri.
Tamam.
İşaretlediğim yere geldi diğeri.
Bomba attı.
Bomba nereye gitti lan? Ananı avradım.
Baydım solu.
Tamam çok iyi. Bir tane kaldı.
Solu baydım. Son bir kaldı sağda.
Çok kötü.
Abi.
Ananı kör oldum. Kör oldum.
Sıkıntı yok. Bekle.
Yanıma geldi bana araçladı.
Aldın onu.
Hadi Umut.
Canı yok.
Helalsin.
Helal lan sana.
Lan.
Helalsin.
Yanlışlıkla aldım. MS aldım valla.
<laughs> Yanlışlıkla oldu. O da iyi, o da iyi. Çok iyisiniz.
Aha kart verdi. Oha.
İyi iyi.
10 para verdi.
Güzel güzel kart verdi.